Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu altı Nisan iki bin yirmi bir. Bugünkü test sayısı iki yüz yetmiş bir bin beş yüz kırk yedi. Vaka sayısı kırk dokuz bin beş yüz seksen dört. Hasta sayısı iki bin üç. Vefat sayısı iki yüz on bir. İyileşen hasta sayısı yirmi sekiz bin dört yüz doksan sekiz. Toplamında test sayısı kırk milyon seksen üç bin yüz kırk iki. Toplamında vaka sayısı üç milyon beş yüz yetmiş dokuz bin yüz seksen beş. Vefat sayısı otuz iki bin altı yüz altmış yedi. Ağır hasta sayısı iki bin dört yüz yetmiş yedi. İyileşen hasta sayısı üç milyon yüz elli dokuz bin dört yüz yetmiş beş. Günlük test ve hasta oranı sıfır nokta yetmiş üç, günlük test ve vaka oranı on sekiz nokta yirmi beş. Son yirmi dört saatte Almanya'da altı bin sekiz yüz seksen beş yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı iki milyon dokuz yüz bin yedi yüz altmış sekize yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı doksan artarak yetmiş yedi bin yüz üçe yükseldi.